Amatör telsizci misiniz?
Evet. Sizde de var mı?
Tango Alfa bir Yankee Mike Golf.
Tango Alfa bir Alfa Papa Delta. <laughs> Çok memnun oldum.
Ben de telsiz sesi duyunca böyle
<laughs> Vallahi biz de gezmeye diye geldik. Gelmişken portable istasyonu da getirdim dedim, bir H F gerdim buraya. Dedim bir sesleneyim bakayım kim duyacak, kim var diye.
daha yakından duyuldu.
<laughs> Aynen biraz öyle oldu. <laughs>
Marmara Ta- Tango Alfa bir dediniz. Marmara'dasınız o zaman.
Silivri.
Silivri'de mi? Lüleburgaz'da oturuyordum.
Tam.
Ee, şimdi Ankara'da görev yapıyorum. Etlik Şehir Hastanesi'nde pediatri asistanıyım. Pediatri doktoruyum. Ee, dün gece nöbetteydim. Nöbetten çıktım sabah. Hadi dedim Bahadır. Bir şey yap. Gezintiye çık.
<laughs> Valla biz de tam olarak öyle yaptık işte.
Geldim buraya.
Akşam akşam da gelmiş. Sabah vardık işte biz de. Hafta sonuna diye geldik.
Çok güzel oldu.
Dedim istasyonda getireyim bir oradan şey yaparız yani, log toplarız en azından.